Clash Royale Türkiye hesabına hoş geldiniz. Bugün sizlerle toplu sandık açacağız. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Ee, gördüğünüz üzere şu an elimde dört beş adet sandık var. Biraz önce üç tane birden açtım. Ee, baktım olacak gibi değil, en iyisi video çekeyim. Toplu sandık açma bölümü olsun dedim. Ee, birinci balıkçı sandığımızı açalım. Bir tane yükseltme kazanmış olduk. Ee, bir tane yükselttiğimiz dört oyuncu. Hemen devam edelim. Bombacıya e, mızraklı goblini de yükseltme geldi. Ee, şimdi şu şekilde sizin için taşlarımdan kullanıp hepsini açmayı düşünüyorum. İnşallah yeni bir kart bulurum. Ve de bulamadım. Ee, onu açamıyorum ama olsun. Hemen bir savaş yapalım. Sizin için tüm taşlarımı kullanmış oldum. Ve de beraber savaş yapalım. Ee, size bir strateji göstereyim en azından bu bölümde. Önden onun saldırmasını bekleyin. Hemen arkasından tüm güçlerinize saldırıya devam edin. Ee, şu anda ben on, onun bir kulesini yıktım ve de o benim bir kulemi yıktı. Ben sol taraftan devam ediyorum. Şu şekilde atıp onun e, savunmasını bitirmek istedim. O istediği savunmasını yapsın. Onun gönderdiği Pekka'yı e, size şöyle söyleyeyim. Pekka'dan bayağı umutluyduk ama e, bizi hayallerimizi yıktı. Çünkü gereğince güçlü çıkmadı. Hiçbir işe yaramıyor. Bu da bizi fena e, köşeye sıkıştırdı, öyle diyeyim.
Şu an o savaşta ağır basıyor ama ben de şuradan şu an ben önde gidiyorum. Hızlı bir şekilde saldırıya devam edeceğim. Yani şu an önde olduğum için sadece savunma yapacağım. Şu an beraberlik sağlandı. Bu yüzden hızlı bir şekilde saldırıya devam etmem lazım. Ve de saldırıyı ben almış bulundum. Zafer. Siretay ailesi bir zaferi daha almış bulunuyor. Arkadaşlar, e, klan kuracağım. Buna gelmenizi istiyorum. Belli kurallar olacak ama yine de e, herkes almayı düşünüyorum. Ayrımcılık yapmayacağım. Abone olursanız sevinirim. E, oyunla ilgili istediğiniz hileler olsun veya herhangi bir şey olsun. Hepsi dahilinde hepsini de yapacağım. Ee, kartlarına biraz değişiklik yapmayacağım. Şu şekilde sadece yükseltme vereyim. Ve yeni bir tane Goblin kulübesi aldık. Ee, bunu şu Goblin'le yerini değiştirebilirim. Bombacımızla bir yükseltme verelim. Bu arada asker gelişimimizi de yaptık. Ee, şu an ortalama iksir bedelimiz dört K oldu. Yani dört nokta sıfır oldu. Hemen sizle beraber videonun kısa bitmemesi için savaş yapalım. Yeni asker askerlerimizle bir saldırı yapalım. Ee, bu atlı asker ne olduğunu ismini bilmiyorum. Ben de daha önce çıkmadı ama hiç sevmiyorum. Bayağı güçlü. Onunla beni yenmesi mümkün.
Ben şu şekilde gönderip savunmaya hemen devam edeceğim. Bir kulesini yıkmak üzereyim. Çok az bir şey kaldı. Şu taraftan yavru ejderi göndereceğim. O kuleyi yıkmasını istiyorum. Şu şekilde yapıp da onun aldığı şeyi tamamen birer yıldız almış bulunuyoruz. Bir tane salıp arkadan onların e, doğduğu yeri yok etmek istiyorum. Hemen şu an tablet kasıyor. Bunu neden olduğunu bilmiyorum. Yapamadım. Hızlı bir şekilde saldırıya devam. Benim bir an önce kuleyi almam. dört saniye kaldı. Belli ki yenileceğiz. Ee, bu sefer de böyle olsun. Zor bir saldırıydı. Atlı silahşör benim için en zorluklarda. Bir türlü çıkartamadım. Şuradan ne alabiliriz ona bakalım. Yeni gelen bir şey yok. Pekka'mızı geliştirebiliriz. Hemen alayım ben. Pekka'mızı ikinci seviye hale getirelim. Ve saldırımıza devam edelim. Hemen savaş deyip son savaşımızı da yapalım. Arkadaşlar şunu söylüyorum, lütfen abone olmayı unutmayalım. Pekka ile başladı. Onun için bayağı bir zarar olacak.
Ben şu şekilde onun gönderdiği devi blok etmeye çalışacağım. Bayağı bir canım alacak belli. Ee, sağlı sollu saldırı yapıyorum şu an. Ne olacağını bilmiyorum. Hangisi alır acaba onu da bilmiyorum. Sol taraftaki yıkılacak gibi gözüküyor. Evet. Hemen şuraya bir ok saldırısı yapalım. Ve de sağ taraftan ilerlediği için o kuleyi tamamen yok edeceğini düşünüyorum. Olmadı ama şu şekilde yaparsam. Evet, ikinciyi de almış bulunuyorum. O da şu an hızlı bir şekilde bana saldırı yapıyor. Pekka gönderdi. Pekka'sına karşılık ben de saldırı yapacağım Pekka'yla. Bir kulemi aldı ama bu benim için hiç önemli değil. Hemen ben devi göndereceğim arkasından. Bunlar çatışırken ben de devle hemen bir an önce bitirmek istiyorum. Hiç uğraşmayıp üç yıldızla ben savaşı bitirmek istiyorum. Bu arada bombacı çok güzel bir savunma, bunu hiçbir zaman unutmayınız. Ee, genelde savunma olarak bombayı kullanın ama ben şu an kullanmıyorum. Gerekmiyor çünkü. Benim şu anki kartlarım bayağı güçlü olduğunu düşünüyorum. Bir sandık daha kazandık. Şu an altın sandığımız var ama bunu açmam uzun sürecek belli ki. Bu videomda buraya bu kadardı. Ee, videomun amacı sizle beraber sandık açıp geliştirme yapmaktı. Açtık, geliştirmemizi yaptık ve yeni kartlar kazandık. Bu da bizim için yeterli oldu. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum. Sizleri seviyorum. Açtık, geliştirmemizi yaptık ve yeni kartlar kazandık. Bu da bizim için yeterli oldu. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum. Sizleri seviyorum.